Hakem bakın pozisyonunu tekrar tekrar izliyoruz. Hakem son anda Valencia'nın o ayağının kalkmasını görüyor. Şiddeti görmüyor, yoğunluğu görmüyor. Sakatlayıcı ve yaralayıcı bir hareketi görmediği için bana göre yanlış bir karar veriyor.
Peki. Teşekkür ederim hocam.
Mesela burada gerçekten bir yaralayıcı veya bir şey yok. Yani kırmızı kart çok ağır olurmuş.
Evet.
Mesela ben dün eve gittikten sonra yani buradaki pozisyon mesela kırmızı kart ağır. Çok ağır.
Valencia pozisyonunu maçı izlerken de çok konuştuk. Bünyamin Hoca'nın da anlattıklarına %100 katılıyor.
Kural da ekranda.
Gerçekten.
Hı hı.
Gaddarca bir hareket mi? Rakibi sakatlamak isteyen bilerek yapılan bir darbe mi? Evet, ufacık bir dokunuş var. <clears throat> Ama rakip sakatlanır mı burada? Bilerek yaptığı bir şey mi? Değil. Bana göre kırmızı kart ağır.
Adil burada bir de iyi oynamış.
Ağır.
Tahrik ediyor yani.
İyi oynamış Adil.
Hocama katılıyorum yani, Bünyamin Hoca.
Müdahale edebilir. Ama burada yeterince kanıt yok.
Ya işte VAR'ın var olması da bir...
Hakem risk aldı.
Görüntü açısı da yeterli değil.
Hakem risk aldı.
Görmüyor bile ya.
Çok emin bir şekilde.
Görmüyor, görmüyor.
Anında. Hocam bu kadar iyiyse vizyonun, seni tebrik ediyorum. Muhteşem bir hakemsin. Ama risk aldı. Bana göre yanlış karar. Ağır karar. Ağır karar.
4 haftada
Çok ağır karar.
Bir de oyuncu var, oyuncu var.
çok hata yaptılar.
Peki şimdi ne olacak?
Bak oyuncu karakterleri, profilleri var.
2 hafta oynamayacak.
Valencia bu tarz bir oyuncu değil ya.
Yo, algoritma haftaya atacak yine maça. Nasıl ne olacak?
Bu maçta hakemlik hiçbir şey yoktu. İki takım da hiçbir şey yapmıyordu.
Evet.
Yani ne pozisyon var, ne bir şey
Ama maça damga vurdu.
Şimdi oraya özetlerden sonra detaylı gireceğiz.
vardı.
Şiddet ve gaddarlık görmüyorum. Acımasızlık görmüyorum. Bu bir tam tekme girişimi değil. Sarı kartın daha yeterli olduğunu düşünüyorum. Benim şahsi fikrim bu pozisyonda sarı kartın daha uygun olacağı yönünde.
Çünkü rakibine bir aşırı güç var mı diye bu pozisyonda bakıyorum. Aşırı güç yok. Gaddarlık var mı? Yok. Doğrudan rakibine vurmayı mı hedefliyor? Asla öyle bir şey yok. Rakibi itince dengesi geriye doğru gidiyor, ayağa kalkıyor. Sonra diğer ayağıyla beraber dengesini sağlamak için de o arada temas geliyor. Hakikaten o anda Arda kardeşler son pozisyonu görüyor ve o gördüğü, çektiği fotoğrafla da kırmızı kartı gösteriyor.
Hiçbir şekilde futbolcu böyle bir şeye tabii ki bir ortam vermemeli, dikkat etmeli. Ama ben burada Valencia'nın bu tekme atma amacında bir şiddetli hareketin yaratılması için yapıldığını ben de düşünmüyorum. İkisine de sarı kartın daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Tahrik etti. O da değdi şeye, hikayeye.
Burada. Bak burada.
Şurada döndü. Hocam darbeyi yedin. Tamam. Döndün. Bak.
Biraz geriye gelince göreceksiniz.
Futbolcu olarak bu darbeyi yersem hocam yapacağım iş şu. <laughs> Gittim. Kendime gelemem. En az 1,5 dakika.
Biliyorum hocam oyu.
Biliyorsun bunun nasıl iyi olduğunu da biliyorsun.
<laughs> Evet.
Döner kalırım. Hakemi kesersem penaltılarda düşün. Kendini atan topçu döner, hakeme bakar. Hakeme bakıyor. Hocam bana yani şu görüntüyle yakın çekim olsa var ya sana ne söylerim. Yok yakın çekim. Yani ama şu var.
Şurada
60 yere dönüyor bakıyor hakeme böyle. Dönüp baktım mı ben şüphelenirim.
hakemi de kesmiş diyorsun.
Hocam.